Sevgili perdeciler, CAYTEKS İzmir etkinliğinin yarın startını verecek. Evet, bugün arkamda görmüş olduğunuz gibi ürünler gelmeye başladı. Yarın sabah yani 4 Mart 2020 tarihinde startını verecek ve bu etkinlik 2 gün boyunca devam edecek. Yani 5 Mart 2020 akşamı sona erecek. Yanımızda İzmir bölge sorumlumuz Burcu Hanım var.
4 ve 5 Mart'ta gerçekleştirmiş olduğumuz Saklı Bahçe'deki etkinliğimize tüm Ege'deki bütün perdecilerimizi, tüm dostlarımızı davet ediyoruz.
Evet efendim, elinizi çabuk tutun, gelin, para kazanmak istiyorsanız CAYTEKS'in en dip ürünlerini alıp mağazanıza götürün.